The teardrops hanging from your upper lip, clinging on, afraid to fly. And I will hold you tight. When I will hold you tight.
Hava güzel, çok rahatsız etmiyor. Gece ne yapacağız?
Poşet çek. Bakacağımız da var. Şeker vereyim mi?
Ben kullanmıyorum.
Yol verelim.
Suya mı?
He. Baltayla.
Öyle mi yapalım?
He.
Olabilir. Çok fena dolu yağdı az önce.
Güzel bir araba yok ama. Ama istemedik be.
Bir ara bir esintiye uyandım. Onun dışında rahattım.
Kaçta uyandın? Kaçtı saat? Baktım bir saat.
3.30'da esintiye uyandım dediğim.
Ben daha uyumamıştım.
Ya ben yaylada çok rahat yatıyorum.
4'te dalabildim ya.
Uyandım dedim, böyle bir gözümü açtım, geri kapatış. Onun dışında telefonun alarmını saat 7'ye kurmuşum, unutmuşum. O zaman bir gözümü kapattım, açtım, o kadar. Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta sonu Çamlıhemşin ilçesinde Elevit Yaylası'nda bir gece kamp yaptık. Bir gece iki gün olmak üzere. Elevit Yaylası yaklaşık 1800 rakımlı bir yayla. Henüz yaylacılar gelmemiş. Gece sadece biz vardık. Gündüz ise ufak tefek turistler, yerli turistler, köylülerden tek tük gelenler vardı ziyarete. Tabii gece biraz ürkütücü bir hal alıyor. Buralar vahşi yaşamında yoğun olduğu yerler. Geldiğimizde hava aynen böyleydi. Çok güzel bir bahar havası vardı. Daha sonra akşam 6'da fırtınayla karışık yağmur yağmaya başladı. Sonra doluya çevirdi. Neyse ki dolu çok uzun sürmedi.
Bizim için keyifli bir kamp oldu. Arkadaşlarla birlikte yaptık bu kampımızı. Dağların tepesinde, Kaçkarlar'da kar var. Yer yer çiğ düşmüş yerler vardı. Ama yollar açık. Ziyaret etmeyi, kamp yapmayı düşünenler için Elevit Yaylası, özellikle bundan bir ay sonra, Mayıs'ın sonu, Haziran ayı gibi yeşilin tonlarının arttığı, çeşitlendiği bir yayla tavsiye ediyoruz. Bir sonraki kamp, gezi veya outdoor lezzetler videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çek az daha. Ha, şimdi.